Gençlik konusu, üniversite konusu bizim için önemli konu başlıklarından bir tanesidir. Şehir adına, ülke adına, geleceğiniz adına üretin. Biz de sizlere destek verelim, katkı verelim. Bursa Büyükşehir Gençlik Kulübümüz var. Muhakkak irtibatta olun, üye olun. Gençlik merkezleri, kütüphaneler, farklı yurt içi ve yurt dışı geziler, staj imkanları, iş imkanları, Bursa İstihdam ve Kariyer Ofisi, değişik kamplar ve aktivitelerle alakalı destek ve katkılar. Biz eğitimin Bursa'da daha kaliteli olması için elimizden gelen bütün gayreti ortaya koyuyoruz. Tüm öğrenci kardeşlerimize kolaylıklar ve başarılar diliyorum.